Patlasak falan şimdi amına kodum oyun çocuğun yarın bir gün çağırırlar oryantal olacaksın. Yok 10 dakika var değil ineyim mi aşağı kadar? Yersin kızım diyorlar açık ama.
Belediye bundan 12 yıl öncesi burayı tespit edip Ayrına Müzesi'nin restorasyonunu gerçekleştirip daha sonra mevcut tarihi eski evlerin de restorasyonunu yapmak üzere dış cephe sağlıklaştırması ve derenin ıslahını gerçekleştirip burayı turizme kazandırmış bulunmakta. Burada 7 tane cami, 7 tane kilise mevcut imiş. Ama şu anda ayakta olan kilise 3 tane, cami 7 tane mevcut. Restorasyonları yapılmış ve ibadete açık bir şekilde. Bu Arnavut kaldırımını belediye yine mevcut yapmış bulunmakta. Doğal kaz geçti. Derenin ıslahı yine yukarıdaki barajdan mevcut suyla desteklenmek üzere. Burası ciddi anlamda Selçuklu Belediyesi bünyesinde olup Konya'da gezilmesi, görülmesi gereken bir mevki.
Hafta sonları devamlı Sille'ye gezmeye gelirim. Buranın 5000 yıllık bir tarihi var buranın. Eski Ermeni yerleşim yeri burası. Burada kilise falan var burada. Zaman müzesi var. Birkaç gezilecek turistik yer var burada. Onun dışında mağaralar falan var. Ve çok temiz bir havası var. Yani merkeze nazaran çok temiz bir havası var. O yüzden devamlı tercih ettiğimiz bir yer burası. Devamlı gezmeye geliyoruz buraya.
Ya tabii mekanların çoğu yani yeni binalar olmasına rağmen bunlar eskiye dönüştürülerek, yani eski tarih doku bozulmadan yapılıyor. O yüzden turistlerin çok tercih ettiği bir yer. Özellikle yaz sezonunda Konya'nın ilçelerinden gelen turistler, Avrupa'dan gelenler devamlı tercih ediyor burayı. O yüzden yazın çok hareketli. Kışın da yine hafta sonları hareketli oluyor burası.